Evet, merhabalar. Kolay gelsin. Merhabalar, kolay gelsin. Kolay gelsin hocam, merhabalar.
Milletvekilimiz Abdülkadir Özel.
Evet, kolay gelsin.
Ben arkadaşımı aradım, niye gelmedi? E,
Birini işte alın ha.
Hadi hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Evet, kolay gelsin. İyi çalışmalar. Emeğinize sağlık. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Öncelikle bu demokrasi şöleninin hayırla tamamlanmasını temenni ediyorum. Milletimiz için hayırlara vesile olsun. Tabii bugün milli irade tecelli edecek ve sine-i milletten çıkan, sandıktan çıkan karara herkes saygı gösterecek. Biz inanıyoruz ki milletimizin teveccühü ağırlıklı olarak e, devam yönünde olacaktır, istikrar yönünde olacaktır. Seçimlerin İskenderun'umuza, Hatay'ımıza, ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Milletimizi saygıyla selamlıyorum ve bugün e, tüm annelerimizin de Anneler Günü'nü kutluyorum. Şehit annelerimiz başta olmak üzere tüm annelerimizin Anneler Günü'nü tebrik ediyorum.